Anne sütünü mucizevi yapan nedir?
İlk altı ay sadece anne sütüyle yaşayabiliyor ve o ilk altı ay anne sütü bebeğin bütün ihtiyaçlarını karşılıyor.
Hı. Anne sütünü yeteri kadar emmiş bir bebekle hiç emmemiş bebek arasında ilerleyen yaşta nasıl farklılıklar olur?
Hiçbir zaman o dışarıdan üretilen formüla mamalar anne sütünün içeriğini karşılamıyor.
Efendim İyileşme Burada Başlar'a hoş geldiniz sevgili seyircilerimiz ve takipçilerimiz. Haberler nokta com ve Biruni Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi ile ortaklaşa düzenlediğimiz programımızda bugün çok önemli bir konuyu konuşacağız. Efendim yeni doğan bebekleri, prematüre bebekler, anne sütü, K vitamini, bütün bunların önemini çok kıymetli bir uzman hocamla konuşacağız. Efendim neonatoloji uzmanı doçent doktor Bilge Bayraktar hocam bizlerle başlıyoruz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben deyim hocam, çok teşekkür eder, ediyorum ama neonatoloji yani ne oluyor karşılığı?
Yeni, yeni doğan uzmanı. Evet, yeni doğan bilimiyle uğraşan e, do, e, hekimlik branşı.
Bildiğimiz yeni doğan uzmanı.
E, daha çok biz öncelikle çocuk e, hastalıkları konusunda uzmanlık yapıyoruz. Daha sonrasında yan dal olarak neonatoloji uzmanlığı yapıyoruz.
Bu yan dal. Şimdi
Bir üç yıl daha çalışıyoruz yani.
öyle mi?
Evet.
Ha.
<laughs>
Peki hocam, yeni doğan ünitesi doğum yapacak bir hanımefendi için, bebeği olacak bir hanımefendi için neden bu kadar önemli?
Şimdi aslında her doğumda ya da doğum sonrasında bebekte problem olmayabilir. Yani doğumların çoğu problemsiz gerçekleşebilir. Ama bazen hem anne karnında hem de doğduktan sonra bebekte bazı hastalıklar e, görebiliriz.
Hı hı.
İşte bu durumlarda o hastanede yeni doğan yoğun bakım ünitesinin olması önemli.
Hı.
O yüzden
Prematüre bebekler sadece yatmıyor değil mi yeni doğan yoğun bakımda?
sadece prematüre bebekler yatmıyor.
Tamam.
Çoğunlukla prematüre bebekler oluyor ama bazen tam zamanında doğan, e, hatta gebelikte hiç sorun yaşamamış bir annenin bebeği bile doğum sonrasında solunum sıkıntısı nedeniyle ya da başka nedenlerle yatabiliyor.
Hı hı. Yeni doğanda en çok hangi problemlerle karşılaşıyorsunuz bebeklerde sizler?
Hastalık olarak daha çok prematür bebekler oluyor.
Evet.
Prematüre bebeklerin uzunca bir yatışı oluyor bizde. Bazı bebeğimiz üç ay bile yatabiliyor.
Hı.
Çünkü yirmi sekiz haftalık doğarsa işte bir bebek normalde doğması gereken hafta kırk hafta.
Evet.
İşte o kırk haftaya kadar olan gelişimini tamamlayabilmesi için de üç ay bizimle kalabiliyor yaklaşık olarak.
Hı.
Ama onun dışında sarılık olan bebekler bizde yatabiliyor.
Evet.
Beslenme problemleri olan bebekler yatabiliyor, solunum güçlüğü olan bebekler yatabiliyor ya da doğuştan kalp problemi olup ya da genetik problemi olan bebekler yatabiliyor.
Hı.
Bazen bebeklere de diyaliz gerekebiliyor.
Evet.
Diyaliz gerektiren durumlar varsa böbrek hastalığı ya da bizim doğuştan metabolik hastalıklar dediğimiz özellikle akraba evliliklerinde çok sık gördüğümüz hastalık grubu var.
Hı hı.
Onlarda da yine bebekler yeni doğan yoğun bakımda yatabiliyorlar.
Yeni doğanda yatabilir. Şimdi bir bebek doğduğunda anne sütü çok çok önemli. Anne sütünde bu kadar anne sütünü mucizevi yapan nedir?
Ee, şimdi biz bebek doğar doğmaz diyelim ki yeni doğan yoğun bakıma yattı.
Evet.
Direkt aileden biz tek bir şey istiyoruz. Diyoruz ki bize süt getir.
Hı.
Önce şaşırıyor aileler. Yani bebek emecek mi falan diyorlar. Yok, belki o sırada bebeğin genel durumu kötü de olabilir, emecek durumda da olmayabilir.
Hı.
E, ventilatör dediğimiz solunum cihazlarına da bağlı olabilir.
Hı hı.
Ama o süt bizim için çok önemli. Çünkü şöyle, e, bir bebek ilk altı ay sadece anne sütüyle yaşayabiliyor ve o ilk altı ay anne sütü bebeğin bütün ihtiyaçlarını karşılıyor.
Hı. Bütün mineraller, vitaminler.
Her şeyi, vitaminleri, mineralleri, her şeyi, hatta artıları oluyor. Belki bizim hayat boyu hiçbir besinden alamadığımız bağışıklık maddelerini, büyüme faktörlerini de o sütün içinde alabiliyorlar.
Hı hı. Anne sütünü yeteri kadar emmiş bir bebekle hiç emmemiş bebek arasında ilerleyen yaşta nasıl farklılıklar olur? Bunun bir araştırması var mı bunların?
İlerleyen Var tabii, çok araştırma var bu konuda. Ee, ilerleyen yaşlarda özellikle bazı hastalıklara karşı daha çocukluk yaşından itibaren mesela enfeksiyonlara karşı koruyucu rolü var anne sütünün.
Hı hı.
Mesela anne sütü alan bebeklerde üst solunum yolu enfeksiyonları, işte zatürre gibi hastalıklar, orta kulak enfeksiyonları, idrar yolu enfeksiyonları daha az görüyoruz.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Onun dışında alerjik olayları da daha az görüyoruz.
Hı hı.
Bu işte atopik dermatit dediğimiz ya da astım gibi alerjik durumları da daha az görüyoruz. Onun dışında ilerleyen yaşlarda obezite, ki bu hani günümüzün çok büyük bir problemi.
Hı hı. Evet.
Obezite, tip bir, tip iki diyabet gibi diyabet ya da çölyak hastalığı, o da popüler aslında şu anda, gibi hastalıklardan da koruyucu etkisi var.
Evet, evet.
Hatta kansere karşı bile koruyucu etkisi var anne sütünün.
Anne sütü ilk altı ay alan çocuk bütün bunlara karşı korunmuş oluyor.
Evet, evet. Karşı korunmuş oluyor. Evet, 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 evet,
Müthiş bir şey hocam bu. Hakikaten Yaradan'ın da bir mucizesi değil mi?
evet, evet.
Doğanın tabiatında e, insana sunduğu müthiş bir mucizevi
Evet, yani zaten şu ana kadar anne sütünü taklit edebilecek hiçbir e, formüla mama üretilemedi.
yok değil mi?
Yani hiçbir zaman o dışarıdan üretilen e, formüla mamalar anne sütünün içeriğini karşılamıyor.
Hatta yaklaşamıyor bile. O yüzden anne sütü gerçekten çok mucizevi. Ee, bir de hani anne için de büyük bir rahatlık, hazır bir besin maddesi.
Hı. Evet.
İlk altı ay annelerin hiçbir şey vermesine gerek yok bebeklerine. İlk altı ay zaten sadece anne sütü öneriyoruz. altı aydan sonra ek gıdalara geçmeyi öneriyoruz. Bir de şu önemli tabii. Bizim bazen toplumumuzda böyle batıl bazı inanışlarımız var. İşte mesela bebek doğdu, üç ezan beslemeyelim.
Hı hı.
Ondan sonra gibi böyle e, Anadolu'da böyle şeyler var.
<laughs> Hı hı.
E, ama asıl o kolostrum dediğimiz o ilk süt çok önemli. Çok kıymetli.
Kolostrum.
Evet, çok kıymetli ilk süt.
İlk süt mü o?
Böyle koyu, e, sarı renkte bir süttür. Miktar olarak çok az görünür.
Hı.
Anneler çoğunlukla böyle ikna olmazlar. Bununla doyabiliyor mu bebeğim derler ama ilk beş gün e, bu süt salgılanır ve bu süt gerçekten bebeğin ilk aşısı olarak kabul edebilirsiniz.
Hı. Bu kadar değerli.
Bu kadar değerli, özellikle e, bağışıklığı artırıcı faktörler açısından, e, sindirimi kolaylaştırıcı faktörler açısından çok önemli bir süt.
Hı. Hı hı. Peki şimdi yeni doğan bebeklerde, şimdi bebek doğdu, prematür, yirmi sekiz haftalık doğdu diyelim. Aldık yo- yeni doğan yoğun bakımına.
Hı hı.
Anne sütünü, ilk sütünü bir şekilde veriyoruz, doğru mu?
Hı. Şimdi biraz bu kısım zor, zor bir kısım.
Oraları bir anlatın bize.
Çünkü şimdi prematür bebekler doğduğunda e, aileler bize hep şey derler.
Hı.
Hocam bir şey yok değil mi? Sağlığı iyi değil mi? Falan derler.
Ay çok zor ama düşünün yani.
Zannederler ki aileler sadece bebek küçük.
Hı.
Evet, bebek küçük ama bebeğin sistemleri de gelişmemiş, organları da gelişmemiş.
Ciğer, beyin.
Ee, akciğer, beyin, işte böbrekler, karaciğer hepsinin fonksiyonları zamanda doğan bebeğe göre daha geride.
Hı.
O yüzden biz bütün bunlarla da mücadele ederken anne sütü bizim için önemli.
Tamam.
Ama şimdi ilk günden de hemen o gün alması gereken miktarda sütü de ma- maalesef veremiyoruz bebeğe.
Hı.
Çünkü onu da bağırsak sistemi çok e, tolere edemiyor.
Hı.
O yüzden ama vermek de istiyoruz.
Nasıl veriyorsunuz?
Ee, nasıl veriyoruz?
Minnacık, küçücük.
<laughs> Aslında şöyle, e, bu bebeklerde biraz böyle e, hortum diyeyim ben şimdi anlatmak için.
<chuckles> Hı.
Böyle bizim e, tüplerimiz var özel, mideye kadar e, gönderdiğimiz ve bunlardan minik minik beslemeye başlıyoruz.
Tamam.
Ama besleyemesek bile bazen, çünkü bebeklerin e, mide bağırsak sistemine ait e, sıkıntıları olabilir. Bu bebeklerde bazen e, çok tolere edemeyebilirler e, verdiğimiz besinleri.
Hı.
Orada bile e, şunu yapıyoruz. E, o gelen anne sütünü, o kolostrumu bazen anneler şey der ya, bir damla geldi, olsun bir damla da olsa getir. E, o getirdiği sütü ağız içine, özellikle dil altına, yanaklara yayıyoruz.
Tamam.
Ağız mukozasından yine bebeğin beslen şey bağışıklığını güçlendirmek için kullanıyoruz. Yani bir nevi anne sütünü, e, hani bizim kendi tedavilerimize destek olarak kullanıyoruz.
Müthiş bir şey.
Evet, bunu mutlaka yapıyoruz. Bu, böylece bağışıklıklarını artırmaya çalışıyoruz.
Hı.
Eğer hani besleyemiyorsak bile e, istediğimiz zaman bunun için istiyoruzdur.
Hı.
Belki aileler bunu da merak ediyorlardır. Biz çoğu zaman açıklıyoruz aslında.
Hı.
Eğer beslenmese bile ağız içine mutlaka o sütü e, le, yani o sütü sütle tanıştırıyoruz.
Tanıştırıyorsunuz bebeği.
Evet.
Peki hocam, K vitamini. Şimdi K vitamini de özellikle zannediyorum yeni doğanda bebeklere mutlaka uygulanması gerekiyor. Ya da e, belirli bir testten sonra mı K vitaminini yapıyorsunuz?
Evet. Yok. Doğan her bebeğe bir miligram mutlaka K vitamini yapmayı öneriyoruz.
Ha, mutlaka. Yani prematüre olsa da olmasa da.
Prematür olsa da olmasa da burada hiç kilo, yaş, şey, gebelik haftası farkımız yok. Hepsinde bir miligram K vitamini yapmak istiyoruz bebeklere.
Sebebi ne?
Sebebi şu, şimdi bebekler, yeni doğan bebekler, K vitamini ne bir kere onu açıklayayım isterseniz.
Evet.
K vitamini bizim pıhtılaşma faktörleri dediğimiz koagülasyonda rol alan faktörlerde kullanılması gereken bir vitamin.
Tamam.
O yüzden de onların sentezinde yardımcı oluyor. K vitamini eksik olduğunda bebeklerde kanama riski artıyor.
Kan pıhtılaşmıyor.
Evet, kan pıhtılaşmıyor ve kanama riski artıyor.
Hmm.
Şimdi o kanama riskine karşı bebekleri korumak için K vitamini veriyoruz ve K vitamini aslında bir vitamin.
Hı.
Yani başka hiçbir şey değil. Aileler bunu bazen karıştırıyorlar.
Hı.
Ne veriliyor benim bebeğime diye.
Neyle karıştırıyorlar?
Ee, bu dönemde Covid aşısıyla çok karıştırıyorlar.
Aa, doğar doğmaz.
Evet, <laughs> yani öyle. Çünkü K vitamini e, karşıtı aileler oluyor.
Var, evet.
Ee, onlarla konuştuğumda sonra konuşmanın bir yerinde anlıyorum ki Covid aşısı olarak algılamışlar. Onu Covid aşısı zannediyorlar.
Hı.
Yani doğar doğmaz da bebeğe niye Covid aşısı yapıyoruz gibi haklı bir çekinceleri oluyor. Ee, böyle karıştırabiliyorlar. Bazen işte kulaktan dolma, hani yanlış bilgilerle belki e, karşı çıkabiliyorlar.
Hı.
Ama bu dönem maalesef K vitamini karşıtlığını çok görüyoruz. Ee, ama o
Aşı karşıtları da mı bunu?
belki o da destekliyor.
Hı.
Ama e, hani e, K vitamini yapılmadığında e, beyin kanaması dahil çok büyük kanamalarla gelen bebekler oluyor.
Hı. Öyle mi?
Yani özellikle beyin kanaması bu bebeklerde hayati riski çok artırıyor ve bebeğin yaşasa bile ileriki hayatını sekelli geçirmesine neden oluyor. O yüzden hani K vitamininin bir zararı da yok. Hani ailelerin çekineceği, şimdiye kadar yapılan çalışmalarda hiçbir zarar da gösterilmemiş.
Hı. Hı hı.
O yüzden ama yapılmadığı zaman Olabilecek, e, durumlar bebeğin gerçekten hayatına mal olabiliyor, ölüm riskini artırabiliyor.
Hı. Hı hı.
O yüzden K vitamini mutlaka doğan her bebeğe yapmak istiyoruz.
Peki K vitamini yapılmadı diyelim ve bebeğimizi aldık eve gittik.
Yapı Yapılmadı. Hı hı. Hı hı.
Gözlemlememiz gerekiyor. Mesela ne gibi belirtiler olabilir?
Kanama açısından.
Böyle, evet, yani türleri var.
Yani şöyle, e, türleri var. E, genellikle üçe ayırıyoruz biz.
Hı.
Erken, klasik ve geç kanamalar diye.
Tamam.
E, ama bebekte ne gibi bulgular görebilirler? E, cildinde morarmalar görebilirler ya da göbekten kanama görebilir aile.
Hı. Göbek deliğinden.
Evet, göbekten. Hı hı. Onun dışında idrarında kan olabilir, kakasında kan olabilir. E, ya da direkt bebek birden genel durumu kötüleşip, e, emmemeye başlayıp nöbet geçirebilir. İşte o zaman zaten beynine kanamış olabilir.
Hı. Eyvah eyvah, çok dikkat etmek lazım.
Hı hı.
O zaman olmazsa olmaz K vitamini yeni doğanda ya da doğduktan sonra bir bebeğe mutlaka yapılıyor.
Hı hı.
Doğru mu anladık?
Evet, yapılıyor. Aile eğer istemiyorsa, bazen doğuma girerken deniyor ki işte bu aile istemiyor.
Ne yapıyorsunuz o zaman?
Ben açıkçası işin peşini <laughs> bırakmıyorum. Aileyi alıyorum ve K vitamini konu-, anlatıyorum.
İkna ediyorsun.
Yapılmadığında ne olacağını anlatıyorum.
Hı.
Bakın şey de çok, e, hani kaç bebekte bir olur da çok önemli değil bence. Bir bebekte olursa ve o sizin bebeğinizse yüzde yüzdür o.
Tabii.
O yüzden hani ben alıyorum, konuşuyorum. Bazen işte yanlış anlayanlar oluyor, Covid aşısı zannediyorlar.
Hı.
E, ya da bazen başka bir şey, e, olarak algılıyorlar, bebeğe başka zararı olacak zannediyorlar. Onları ben gerçekten ikna ediyorum. Empati yapmak lazım. Aileyle birazcık böyle, e, sıcak ilişkilerle anlatıp bizim için önemli olan bebeğin sağlığı.
Hı.
Ben orada bebeği düşünüyorum ve bebeğin hani alması gereken bir vitamini alabilmesi için aileyle konuşuyoruz. Çoğunlukla ikna ediyoruz.
Hı.
Aileler hani, e, tamam diyorlar, yaptırıyorlar. Bazen ikna edemediğimiz aileler de olabiliyor.
Hı.
Çok nadir de olsa. O durumda da bunu Sağlık Bakanlığı'na bildirmemiz gerekiyor.
Ha, zorunlu bildirmeniz gerekiyor.
Zorunlu, evet, bildirimi zorunlu. Eğer aile ret verirse,
Cezai müeyyidesi var mı yaptırmamanın?
e, yani şöyle, bildiğim kadarıyla öyle bir şeyi yok ama, e, eğer hani ileriki dönemde bebekte diyelim ki, e, beyin kanaması falan olursa herhalde, e, ailenin artık hani söyleyeceği bir şey kalmayacaktır.
Hı. Sorumlu. Hı.
Çünkü aile sorumlu olacak. Çünkü biz orada aileden bir onam formu alıyoruz ve o onam formuna ne gibi sorunlar gelişebileceğini tek tek yazıyoruz ve bunu sözel anlatıyoruz, okutuyoruz ve imzalatıyoruz ve bunu da bakanlığa gönderiyoruz.
Hı. Hı. İmzalıyor.
Peki K vitamini gibi yine yeni doğanda özellikle yapılması gereken başka uygulamalar var mı bebeklere zorunlu olan?
Ee, bir de bir de doğ-, doğar doğmaz hepatit B aşısı yapıyoruz.
Hı.
Ee, o kadar. Yani yeni doğanda hani iki tane şeyimiz var doğduğunda yaptığımız. Daha sonra zaten çocukluk yaş aşı, aşılamaları başlıyor.
Ona giriyor.
Ee, ama bu ikisini özellikle hani doğar doğmaz yapmak istiyoruz. K vitamini ve hepatit B aşısı.
Hı. Hı.
Ee, ama ailelere anlatınca, e, bence çok şey olmuyor. Yani anlıyorlar ve kabul ediyorlar.
Anlıyorlar.
Anlatmak gerek. <laughs>
Hocam bir kadının, şimdi anneler bebeklerine o ilk altı ay çok önemli ya emzirme. E, sütüm yetmiyor ya da sütüm gelmedi diyor kadın.
Hmm.
Bir annenin sütünün gelmesi için ya da sütünün kafi gelmesi için ne yapması lazım?
Emzirmesi lazım.
Emzirirse mi artıyor?
Evet, tek uyaran bebeğin anneyi emmesi. Yani anneyi eğer emzirmezse sütü az gelecektir. Çünkü sütü gelmeyen anne yok.
Hmm.
Her annenin sütü gelir ve doğumdan sonra hemen zaten süt akışı başlar.
Hmm. Hmm.
Ama bebek meme başını uyardıkça, emdikçe o süt akışı daha fazla olur.
Hmm.
O yüzden de biz annelerin iki üç saatte bir bebeklerini emzirmelerini istiyoruz.
Hmm. Hmm.
Ee, ve aktif bir emzirme yapmalarını istiyoruz. Her göğüsten on beş yirmi dakika.
O hani böyle tüplere koyup dolaba, buzluğa koymalar falan.
Ee, yani çalışan anneler için yapabilirler.
Tabii, tabii.
Yani hani onu sonra çalıştığı dönemde evdeki anneanne ya da bakıcı hanım versin diye. Ama, e,
Besin değerini kaybediyor mu o zaman?
yani şöyle, tabii ki bizim istediğimiz direkt anne, e, memesinden alması.
Temas.
Çünkü anne sütünde canlı hücreler var.
Hmm.
Ve bunlar bizim için çok kıymetli. Tabii ki dondurulduğunda bir miktar etkinliği belki azalabilir.
Hmm.
Ama yine de, e, hani anne çalışıyorsa, e, dondurulmuş sütün işte çözdürüp bebeğe vermek yine de en iyi yöntem.
Hmm.
E, yani biz diyoruz ki her bebek ilk altı ay sadece anne sütü alsın.
Hmm.
Sonrasında da iki yaşına kadar, e, devam etsin istiyoruz.
Ha, aralıkla, ek gıdalarla iki, iki yaşına kadar devam etmesi.
Ek gıdalarla.
Peki mesela benim erkek kardeşim iki buçuk yaşına kadar emdi.
Evet, evet.
Zor bıraktırdı annem, hatırlıyorum. Çok da müşküldü yani bırakırken. Ee, bu durumda e, bir avantajı var mı ilerleyen yaşta? İki yaşına kadar emdiği.
Çok fazla yok. Artık o, o yaştan sonra çok fazla yok.
Yok mu?
Artık ek gıdaları, çünkü bazen de şey olabiliyor. Çok uzatınca da ek gıdalarla ilgili sıkıntı yaşayabiliyor bebekler.
Ha, intibak yok.
Ee, evet, mesela şey yapmıyor, çiğnemiyor, yutmuyor, tükürüyor diyelim ki pürtüklü gıdaları falan.
Hmm. Hmm.
O yüzden hani bunu hani bizim önerdiğimiz gibi yaparlarsa çok rahat ederler. İlk altı ay sadece anne sütü.
Hmm.
Ondan sonrasında da iki yaşa kadar birlikte verebilirler. Şimdi yaz geliyor, işte su da mı vermeyeyim, onu da mı vermeyeyim?
Hı.
Hayır, su da vermelerine gerek yok.
O da içinde yani.
Evet, yani su, e, vitamin, protein, e, şeker, yağ, bütün ihtiyacı anne sütünün içinde var. Hatta dediğim gibi fazlası bile var.
Annenin yediği, içtiği acı, tatlı her şey anne sütüyle çocuğa geçer mi?
Ee, geçer ama bebek onu acı olarak algılamaz. Yani şöyle, e, gaz yapmaz mı?
Mesela gaz yapmaz mı?
Yani bu biraz tartışmalı bir şey. Bazen işte anne diyor ki işte ben şunu yediğimde bebek çok rahatsız oluyor. O zaman diyoruz ki onu yeme.
Evet.
Yani onun yerine başka bir şey ye. Mesela bazen baklagillerde bu sorunu yaşayabiliyoruz.
Hmm. Hmm, hmm.
Ya da bazen süt içiyor diyelim ki laktoz intoleransı var, öyle yaşayabiliyor.
Hmm.
Ee, o durumda diyoruz ki hani tamam onu kes, başka bir şeye geç diyebiliyoruz.
Hmm. Evet, ilginçmiş.
Hı hı.
Neonatoloji yani yeni doğan uzmanı Doçent Doktor Bilge Bayraktar'a teşekkür ediyoruz. Çok önemli konuları anlattı bize. Hocam sağ olun. Ne güzel dünyanız var bebişlerle birlikte, ne mutlu.
Ben teşekkür ederim. <laughs> Evet, gerçekten güzel.
Yüzünüzün herhalde bu kadar güler yüzlü olmanızda da etki vardır, değil mi etkisi bunun?
<laughs> Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun Bilge Hocam, var olun.
<laughs> Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Efendim bugün de İyileşme Burada Başlar'ın sonuna geldik. Bir sonraki yayında yeniden birlikte oluncaya dek hayata lütfen gülümsemeyi ihmal etmeyin. Hoşça kalın.